Teknik resim almak bir montajdan ya da parçadan oluşabilir. Burada kol SLD ASM yani kol montaj dosyası teknik resim eğitim parçalarınızın içerisinde mevcut. Mekanik claw, mekanik pençe olarak geçiyor dosyanın kendi adı. Yapacağınız işlem teknik resmin giriş aşaması, size anlatacağım kısımdan bahsediyorum. Yapacağınız işlem aslında çok zor değil. Çünkü teknik resme geçirmek bir montaja dosyayı atmak kadar, alt montaj yaratmak veya montaja bir parça ekleyip referanslamak kadar zor değil. İki şekilde teknik resme geçirebilirsiniz. Bir, gelip buradan parçadan veya montajdan teknik resim oluşturu tıklayabilirsiniz. Tam Türkçe kalıbı bu. Bu birinci seçeneğiniz. Bakın şurada. İkinci seçeneğiniz ise yeniden, bakın tıkladıktan sonra bu ekran geliyor. Şu anda buna geçmeyeceğim. İptal. Herhangi bir yerden çağırmıyorum da. Kapat. Kaydetme. İkinci seçeneğiniz ise dosyadan, montajdan teknik resim yap. Yani aslında bu senenin de çözülmeyen bir sorunu. Sürekli bundan şikayet ettiğimi söylüyorum ama işte keşke buradaki butonla şeyde şurada açılan montajdan teknik resim yapla şuradaki parçadan montajdan teknik resim oluştur aynı kavramlar olsa aslında aynı şeyi anlatıyor ama yazılışları farklı. İkisi de aynı şeyi yapıyor, onu bilin. Buradan da bastığınız zaman teknik resme gidiyor. Bir cismi, bir montajı, bir parçayı teknik resme yolladığınızda, yine kapatacağım bu arada, aynı arayüzle karşılaşırsınız. Bakın ha bunu yollamışsınız, ha da şuradaki parçayı gelmişsiniz, açmışsınız. Tek başına bu parçayı teknik resme yollamışsınız. Hep bu arayüz geliyor. Şimdi bu arayüz nedir? Bu arayüz diyor ki birincisi standart çalışma sayfası boyutu mu, özel çalışma sayfası boyutu mu? Bu ikisi arasındaki fark şuradaki standartları kullanıp kullanamamanız. Yani ilk önce iki seçeneğimiz var. 1 ve 2. 2'yi seçerseniz de şuradan ölçü girmeniz lazım. Kağıt ebadınıza göre özel printerınız varsa buradan ölçü giriyorsunuz. Bakın yan tarafta antet dahi olmuyor. Standart çalışma sayfası boyutunu seçerseniz bir antet, bir çerçeve, bir yerleşim oluşuyor ve ölçüleri standart A0. Genelde bizim kullandığımız A3 kağıttır bilirsiniz. A3 kağıdında ölçüleri 4 işte 42 santime 29.7 santim ölçüleriyle burada mevcut. Bunlar çok anlaşılmayacak bir şey yok. Ölçüleri belirliyorsunuz. Dik A4 kağıdı. Hemen şurada bir şey var. SLD DRT SolidWorks Drawing Template. Bunların ne olduğunu size anlatacağım. Bunların nasıl hazırlandığını da göstereceğim. Bunlar ne biliyor musunuz? Şuradaki antetlerin yerleşimi var ya, fabrikanıza özel antetli kağıt hazırlamayı öğreteceğim size. Onların seçimini de hazırladıktan sonra buradan yapacaksınız. Bir sürü seçenek var zaten.
Geçtim. Son olarak çalışma sayfası formatını göster var. Bu şuradaki seçenekleri arttırır çünkü ben şu an sadece seçtiğim standartlar içerisinde çalışıyorum. Aslında bunların seçeneklerinin tamamını görmenin yolu da şurada. Bakın, yan standart formatları göster iptal ederseniz ANSI vesaire ne varsa Japon normu hepsi gelir. Tabii ki bunu kapatıyorum. Sadece ISO'yu görüyorum. Çalışma sayfası formatını göster de siz bunu işaretleyip kaldırmanıza göre, bu çalıştığınız sayfanın format sistemine göre iptal edilmesi biraz tehlikeli bir şey. Çünkü dediğim gibi seçeneklerinizi çoğaltıyor. Çünkü hiçbir formatı kullandırmıyor. Yani bu okeyliyken tamam diyeyim. Bakın gelen sayfa böyle. Eğer geri geleceğim tekrar. Bunu tikini kaldırırsanız ve tamam derseniz bomboş bir kağıt gelecek. Yani sizin kendinizin sıfırdan template yaratmanıza izin veren, özgürlükler veren, seçeneğinizi arttıran bir şey ama çok fazla tercih edilmez. Teknik resim temelde parçanın teknik resmi atılışı bu şekilde. Bir parça ya da montajı bu şekilde teknik resmi atabiliyoruz.